İnsan dışı uyum örneklerinden en ilgimi çeken öyle bildik bir olgu ki lisede görseniz şaşırmazsınız. Erkek bir orman tavuğu bir dişiye kur yapmaktadır. Dişi ise elektrik alamaz ve erkeği reddeder. Araştırmacılar daha sonra hayvanı o çayırlığın en seksi erkeğine çevirmek için etrafına en alımlı dişileri doldururlar. O zaman o gönülsüz dişi hemen erkeği gözüne kestirerek etrafındaki gösterişli dişileri bertaraf eder. Hayvanlarda uyumun daha da net örneklerinden biri Frans de Waal'in şempanzelerle yürüttüğü harikulade bir çalışmada ortaya konmuştur. Her iki gruptaki alfa dişiler gruptan ayrılmış ve onlara içinde yiyecek olan bir kutuyu nasıl açacakları öğretilmiştir. Ancak asıl kritik nokta iki tarafa gösterilen yöntemler eşit derecede zor olmakla birlikte tamamen farklıdır. Dişiler yöntemlerinde ustalaştıktan sonra her iki gruptaki şempanzeler alfa dişilerinin her seferinde kutuyla birlikte kasıla kasıla yürümesini izlemek zorunda kalmışlardır. En sonunda herkesin kutuya erişmesiyle birlikte hızla alfanın tekniği taklit edilmiştir. Dolayısıyla bunun kültürel bilginin yayılmasıyla ilgili etkileyici bir gösteri olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan çok daha ilginç bir şeyler de oluyor. Gruptaki şempanzelerden biri rastgele alternatif bir yöntem buluyor ve sonra o yöntemi bırakıp işi normal şekilde yapmaya devam ediyor. Bunun tek nedeni herkesin bu şekilde yapıyor olması. Aynı fenomen daha sonra kapuçin maymunları ve yaban kuşlarında da görülüyor. Hayvanlar belli bir davranış biçimini daha iyi olduğu için değil, sırf herkes kullandığı için benimsiyorlar. Daha çarpıcı olanı hayvanlarda uyum zarar verici olabiliyor. iki bin on üç tarihli bir çalışmada Saint Andrews Üniversitesi'nden Andrew Wheaton vahşi vervet maymunlarına pembeye veya maviye boyanmış iki kova mısır veriyor. Renklerden birinin tadı güzelken diğerine acı katılıyor. Maymunlar acı katılan mısırdan kaçınmayı öğreniyorlar ve aylar sonra hala acı çıkarıldıktan sonra bile sadece güvenli renkteki mısırı yemeye devam ediyorlar. Grupta yeni doğan yavrular ve başka yerlerde büyüyüp gruba sonradan katılanlar bu gıda tercihine uyum sağlayarak sadece herkesin yediği renkteki besini tüketiyor.
Diğer bir deyişle sırf uyum sağlamak için mevcut besinlerin yarısından vazgeçiyorlar. Sürüye katılan maymunlar koyun mantığıyla hareket edip yabani sıçanlar gibi uçurumdan aşağı atlıyorlar. Aynısının insanlarda da olduğunu gösteren çarpıcı bir örnek. Ölüm tehlikesinin olduğu acil durumlarda, örneğin bir restoran yangını, insanlar genellikle yanlış yön olduğunu bilseler de kalabalığın peşinden gidiyorlar. İnsanlarda uyum ve itaatin derinden yerleşik doğası en bariz oldukları yaşlar itibarıyla araştırılmış. Çocuklarda uyum ve akran baskısı hakkında artık yazılmadık şey kalmadı. Bu çalışmalardan birinde bizimle diğer türler arasındaki uyumun sürekliliği güzel bir yolla gösterilmiş. O rapora göre bir şempanzenin üç bireyin bir davranışı sergilediğini gördüğünde o davranışı kopyalama ihtimali tek bir başka bireyin o davranışı üç kez sergilediğini gördüğündeki ihtimalinden daha fazla. Çalışmada aynısının iki yaşındaki insanlar için de geçerli olduğu gösteriliyor. İnsanlarda uyum ve itaat konusu gerçekleşme hızlarına göre de araştırılmış. Beyninizin grubun sizinkinden farklı bir yanıtı seçtiğini anlaması iki yüz milisaniyeden kısa. Fikrinizin değiştiğini gösteren bir beyin aktivasyonu profiline ulaşmak ise üç yüz seksen milisaniyeden kısa sürüyor. Beyinlerimiz bir saniyeden kısa sürede aynı şeyleri yaparak iyi geçinmeyi tercih etmeye meyilli.